Yani hani birçok şart var aslında. Okuldan yeni mezun bir arkadaşın kalkıp da statik proje yapmaması lazım. Önce hı hı. tecrübeli bir abisinin yanında bir proje firmasının içerisinde bu bilgiye yeterince sahip olacak. Daha sonra metrekareye bağlı olarak ha diyecek ki atıyorum yani rastgele konuşuyorum. Bunun standardı bu değil, şu anda anlatmaya değil. Biz bunları değişik platformlarda konuşuyoruz.
Evet.
Diyelim ki bin metreye kadarlık projeyi işte kaç yıl? iki yıllık mühendis ancak eğer yoğun bir şekilde çalıştıysa bu projeyi yapabilme hakkına sahip olabilmeli gibi bunun üst kıstasları var. Şantiye şefi bakıyorsunuz anlaşabiliyorsanız ya da eşiniz tanıdığınızdır. Kalkıp elli katlı bir binanın ya da ne bileyim elli bin metrekarelik bir yapının dahi şantiye şefinin yeni mezun bir adama verebilir misiniz? Bakın bunu mal sahibi ya da yapımcı firma denetlemesi lazım. Yani her şey kanun kurallar açısından evet bunun yeni mezun benim atıyorum X bölgesindeki üniversitede mezun olan yeterli bilgiye belki sahip olamamış, kendini yetiştirememiş bir arkadaşın bunu teslim ettiğiniz zaman birçok şeyle karşılaşırsınız.
Evet.
Evet belki binanız yıkılmaz ama maliyet açısından bile birçok problemle karşı karşıya gelirsiniz.
Denetimlerin arttırılması gerek diyorsunuz. Bir konuğumuz daha var. Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen. Ee, geçmiş olsun Sayın Şen.
Teşekkür ederim. Tüm Türkiye geçmiş olsun Sinem Hanım. Tabii üzücü bir olay.
Evet, şimdi tabii öncelikli konumuz e, canların kurtarılması, enkaz altından çıkarılması, çalışmalar. E, ne yazık ki iki yüz seksen dört vatandaşımız hayatını kaybetti ama yapı denetimini de konuşuyoruz. Hangi dersler çıkarılmalı? E, buna da değiniyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz bu depreme dair?
Şimdi tabii e, bina değil deprem.